Gürcistan-Azerbaycan sınırına düşen C-130 tipi askeri kargo uçağında bulunan hava pilot binbaşı Nihat İlgen, hava pilot binbaşı Serdar Uslu ve hava uçak bakım astsubay kıdemli başçavuş Nuri Özcan'ın şehadet haberi Kayseri'deki ailelerine verildi. Askeri yetkililer 38 yaşındaki hava pilot binbaşı Nihat İlgen'in Melikgazi ilçesi Sakarya mahallesinde ailesinin yanında bulunan eşi Ülkü İlgen'e şehadet haberini verdi. Tedbir amaçlı olarak sağlık ekipleri de yetkililere eşlik ederken haberin ardından evin balkonuna Türk bayrağı asıldı. Yetkililer 39 yaşındaki hava pilot binbaşı Serdar Uslu'nun Kocasinan ilçesi Sahabe mahallesindeki evinde eşi Göknur Uslu'ya sağlık ekipleri eşliğinde şehadet haberini verdi. Haberin ardından şehidin evinin bulunduğu apartmanın girişine ve balkonuna Türk bayrağı asıldı. Şehidin 3 yıl önce evlendiği öğrenildi. 54 yaşındaki hava uçak bakım astsubay kıdemli başçavuş Nuri Özcan'ın şehadet haberi de askeri yetkililer tarafından eşi Fatma Özcan'a verildi. Şehidin Talas ilçesi Mevlana mahallesindeki evine Türk bayrağı asıldı. Özcan'ın evli ve iki çocuk babası olduğu öğrenildi.